Abi uygun musun?
Söyle Şadi.
Yarın kesin buluşuyoruz değil mi? Ona göre Betül'ü ayarlayacağım da.
Tamam tamam ayarla. Ben zaten Yıldız'ı ayarladım. Bahattin diye bir arkadaşımla yemeğe çıkıyorum dedim.
E tamam, ben de bir şekilde yalan söyleyeceğim herhalde artık, ne yapayım?
Tamam, görüşmek için ne gerekiyorsa onu yapacağız tabii. Ya kimsenin görmesine bilmesine gerek yok.
Aman gizli kalsın da.
Öyleyse yarın buluşuyoruz. Uzun zaman oldu baş başa bir şey yapmayalı ha?
Evet, bir huzur yok ki. Tamam neyse, yarın buluşuyoruz. Yeri sen seç, gözlerden uzak bir yer olsun.
Gözlerden uzak yer iyidir. Merak etme, ben hallederim.
Ah Fikret. Yarın son duanı et Fikret.
Ha seni yedim Şadi. Şadi seni çıtır çıtır yedim. Ama bir dakika. Seni şimdi yemeyeceğim. Seni şimdi yemeyeceğim. Seni iş üstündeyken yiyeceğim ki ibreti alem olsun diye.
Betül'cüm, ben yarın bir arkadaşımla yemeğe gideceğim.
Saçmalama Şadi Allah aşkına, ne yemeği? Sanki her hafta böyle bir şey yapıyormuşsun gibi. Ay ne bu rahatlık? Şadi, sen en son bensiz geçen yaz dışarıya çıkmıştın. Ayrıca o da mecburiyettendi. Hatırlatırım.
Evet ama bu sefer de bir arkadaşımla yemeğe gideceğim Betül. Benim de bir kafa dinlemeye ihtiyacım var değil mi?
Ben dinleteceğim sana o kafayı, sen hiç merak etme.
Anlayamadım canım.
Kafanı dinle canım diyorum. Tabii kafanı dinle sen de. Son günlerde gençleşti sanki. Tabii. Aşk yaşayınca insan. Ah, ah Şadi ah. Umarım yanılıyorumdur.
Ne oldu? Niye öyle bakıyorsun bana Betül? Öldürecekmişin gibi. Hayırdır, bir şey mi oldu?
Daha olmadı Şadi. Daha olmadı. Ne oldu? Artık sana bakmama bile mi tahammülün yok Şadi?
Allah Allah, merak ettim soruyorum ya. Merak etmek de mi yasak? O da mı yasaklandı?
Parfüm de sıkıyor.
Bak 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 bir de şöyle sürüyor. Kafasında saç kalmayacak haberi yok.
Efendim?
Ben evden çıkıyorum. Nerede buluşalım?
Ya İsmail'in yerine gidelim mi? Orası daha sakin olur ha?
Yok, benim Balta Limanı'nda bildiğim bir yer var. Orası daha sakin olur. Çıkıyorsun değil mi?
Evet evet. Ben çıkıyorum. Orada görüşürüz, tamam?
Tamam, görüşürüz. Hayatım ben çıkıyorum.
Tamam canım. İyi eğlenceler.
Sen ne yapıyordun?
Ah, ben bahçede yoga yapacağım da ona hazırlık yapıyordum.
Ayakkabılarla mı?
E, çıkardım ya Şadi.
Peki görüşürüz.
Görüşürüz canım.
Çıkıyor musun Fikret?
Evet, evet hayatım. Görüşürüz.
Güle güle Fikret.
Sen iyi misin?
Ne oldu ki?
Bilmem. Biraz garip bakıyorsun da.
Ay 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 iyiyim iyiyim. İyiyim.
İyi. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Bittin sen Şadi.
Ay pardon.
Pardon. Yıldız?
Betül. Bu ne tesadüf.
Hayırdır inşallah. Ne işin var senin burada?
Bir arkadaşımla buluşacağım.
Ha, aynen ben de. Yıldız, ben aslında buraya Şadi'ye bakmaya geldim. Yıldız, ben bir şeylerden şüpheleniyorum.
Ay ben de Fikret'e bakacağım. Ama dilim varmıyor söylemeye.
Eltim. Yoksa bunlar bizi birlikte mi aldatıyorlar?
Yazıklar olsun ikisine de.
İyi ki böyle bir zamanda benim yanımdasın. Ben şu anda burada yalnız olsaydım bunu atlatamazdım.
Böyle zamanda birbirimizin yanında olmayacağız da ne zaman olacağız? Ah Betül. Ama biz bunu da atlatırız.
Evelallah.
Hadi Şadi senin çenenden bıkmıştır. Ama Fikret beni nasıl aldattı?
Ay aşk olsun Yıldız. Asıl Fikret abim gidip Şadi'mi ayartmıştır.
O da doğru. Hazır mısın Betül?
Hazırım Yıldız.
Yürü Betül.
Yürü Yıldız.
Ay kimse yok yanlarında bunların.
Evet. Dur, bekleyelim. E, bunlar bizi aldatmıyorlarsa neden bize yalan söylediler?
Tabii ki rahat rahat görüşebilmek için.
Haklısın. Bunlar o yüzden bize yalan söylediler.
Ne yapacağız peki şimdi?
Tabii ki böyle bir yalanı ikisinin de yanına bırakmayacağız.
Yürü Betül.
Hadi Yıldız.
Fikret.
Karıcığım.
Şadi.
Karıcığım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Karanlıklardan çıkmalı.